Merhabalar, Westvet Hayvan Hastanesi'nden Eren ben. Bugün size kedilerde FIP hastalığını anlatmaya çalışacağım. Haydi başlayalım. FIP yani Feline Infectious Peritonitis kedilerde görülen viral kaynaklı bir hastalıktır. Bu hastalık kedilerde bulunan koronavirüsün mutasyona uğramasıyla oluşur. Türkiye'de sokak kedilerinin %60'ı ile 80'i koronavirüs pozitif olarak kabul edilmektedir. Kedilerde koronavirüsün pozitif olması FIP hastası olduğunu bize göstermez. Koronavirüsün mutasyona uğraması burada önemli olan bir faktördür. O yüzden FIP bulaşmaz, sadece koronavirüs bulaşır. FIP'in türleri nelerdir? FIP ikiye ayrılır. Birincisi ıslak form, ikincisi kuru form. Bunların içerisinde de yine formlara ayrılabilmektedir. Kuru formda özellikle karaciğer, böbrek, göz ve diğer organlarda lezyonlarla karakterizeyken ıslak formda göğüs boşluğunda ve karında sıvı toplanması ile karakterize bir hastalıktır. Kuru formda genelde organlardaki problemlerle karşılaşırız. Özellikle göz, karaciğer ve benzeri organlarda problem olur. Islak formda ise göğüs boşluğunda veya karın boşluğunda sıvı toplanması ile karakterize bir hastalıktır. FIP'in belirtileri nelerdir? En önemli belirtileri inatçı ve tedaviye yanıt vermeyen ateştir. Karın içerisinde veyahut da göğüs boşluğunda sıvı toplanmasıdır. İştahsızlıkla karakterizedir. Göz problemleri ve nörolojik problemler de buna eşlik edebilir. FIP'in tanısı çoğunlukla laboratuvar testleri ve klinik muayene ile koyulabilmektedir. 4 ya da 5 farklı yaptığımız uygulama ile FIP'in tanısını koyabilmekteyiz. Peki FIP'in tedavisi nasıl yapılır? FIP'in tedavisi geçmişte çok daha zordu, çok daha ulaşılması güçtü ama artık yeni çıkan sıvı formlarla veyahut da bildiğimiz ama Türkiye'de ruhsatlı olmayan belli başlı antiviral ajanlarla tedavisi kolaylıkla yapılabilmektedir. Ruhsatlı olmayan ilaçların sıvı formları veyahut da hap formları bulunmaktadır. Ama dediğim gibi Türkiye'de maalesef ruhsatı yoktur. Peki bu hastalıktan nasıl korunabiliriz? Başta da söylediğim gibi koronavirüsün nasıl mutasyona uğradığını, mutasyon mekanizmasını bilmiyoruz. Ancak şunu biliyoruz ki sağlıklı ve bağışıklık sistemi güçlü hayvanlarda bu hastalık çok daha az görülmektedir. Aynı zamanda koronavirüsün bulaşma ortamlarını ortadan kaldırmak lazım. Çok hayvanın yaşadığı yerlerde koronavirüsün de çok rahatlıkla birbirine bulaşabileceği için hastalığın görülme ihtimali çok daha yüksektir.